Değerli veliler, sevgili öğrenciler, Covid on dokuz ya da bir başka deyişle koronavirüs, dünyanın hemen her ülkesinde, ülkemiz de dahil pek çok insanı etkiliyor. Hepimiz yeni terimlere aşina olduk. Temas, sosyal mesafe, güvenli alan, pandemi. Bir buçuk milyar öğrenci okulundan, pek çok öğretmen ise öğrencilerinden uzakta. Bu küresel bir sorun. Ülkemiz bu konuda online ve uzaktan eğitim yöntemini faal bir şekilde kullanmaktadır. Özellikle E B A'nın etkin kullanımının hem öğrencilerimize hem de velilerimize yardımcı olacağı ortadadır. Bunlara ek olarak sosyal ağların, online mesajlaşma ve toplantı programlarının öğretmenlerin ve idarecilerimizin tüm veli ve öğrencilerimizle temas halinde olmasını sağlayacaktır. Bu etkileşimin yoğunluğuyla özlemini duyduğumuz okullarımızın eksikliğini olabildiğince az hissettirmeye çalışıyoruz. Öğrencilerimizin bu sürece katılımı, özellikle son sınıf öğrencilerimizin katılımı kritik öneme sahiptir. Geleceğimizin teminatı çocuklarımız, sahip oldukları gençlik enerjisi ile ülkemiz ve dünya için çok önemlidir. Şüphesiz okula gitmek öğretimden ibaret değildir. Sosyal ilişkiler, vatandaşlık bilinci geliştirmek gibi pek çok beceri kazandırır. Mevcut durum velilerimiz için daha fazla çaba ve zorluk demek olsa da siz değerli velilerimizin bu konuda çocuklarımızla daha fazla iletişim ve etkileşim kurarak azami gayret göstereceğinizden hiç şüphemiz yoktur. Bu süreçte genellikle endişe, belirsizlik, kaygı gibi çok olumsuz ve karışık duygular içerisinde olunur. Duygularınızda yalnız olmadığınızı bilin. Dünya genelinde pek çok insan aynı duyguları hissediyor. Karşılaştığımız sorunlardan biri ise pandemilere karşı alınacak tedbir günlük rutinlerimizi bozabilir. Kendimizi iyi hissettiren faaliyetleri durdurabilir veya işleri daha kötüye götürebilecek faaliyetleri artırabilir. Ev içi izolasyon yani soyutlama, ekran, T V, telefon bağımlılığı, uykusuzluk gibi. Peki bu konuda ne yapabiliriz? Biraz endişe ve korku normaldir. Çünkü endişe bir saplantı olmadığı sürece bizi tehditlere karşı diri tutar ve önlem almaya teşvik eder. Güvenli kaynaklardan bilgi alın. Öğrencilerimiz, çevrenizde pek çok kişi gibi sosyal medya başta olmak üzere sayısız bilgilere maruz kalıyoruz. Esasen gerçek olmayan ve bizi sürekli baş edemeyeceğimiz tehditler olduğu algısı oluşturan bu bilgiler bizi yanlış yönlendirir. Oysa sadece Sağlık Bakanlığı ve Bilim Kurulu üyeleri muteber kaynaklarımızdır. Kişisel risklerimizi belirleyin.
Mevcut temas yollarını tespit edip alınacak tedbirleri belirleyin ve bunları uygulayın. Haber ve sosyal medyayı azaltın. Beynimiz sorun çözmek için dizayn edildi. Sürekli soruna maruz kalmak endişeyi arttırır ve odaklanmamızı engeller. Bu ise sizi kısır döngülere sokar. Fişten çıkartma. Telefon, tablet, bilgisayar dahil tüm uygulamaları kapatmak için belirlenmiş süreleriniz olsun. Bunun yerine bunun yerine birlikte eğlenceli zaman geçireceğiniz etkinlikler olsun. Okuyun, egzersiz yapın, konuşun, oyun oynayın. Sorunları yapılandırılmış şekilde ele alın. Bu durumda ele almanız gereken sorun sayısı fazla olabilir. Bu sorunlar bunaltıcı gelebilir. Bu sorunlara ilişkin öncelik sıralaması yapın. Böylece bir yol haritası oluşturabilir, temelsiz endişeleriniz olduğunu fark edebilirsiniz. Bu, bu ise size yardımcı olacaktır. Plan yapın ve rutin oluşturun. Alınan tedbirler ve okulların kapanmasıyla birlikte pek çok sebep kişisel rutinlerimizi bozdu. Birçok kişi bu süreçte ekrana bağlı kalarak geçirdi. Oysa geleceğe ilişkin planlar kurmak ve bu doğrultuda ilerlemek gerekmektedir. Boş zaman, ev işleri, fiziksel aktivite, uyku ve kitap okumayı da içeren bir program yapın ve buna uyun. Çocuklarınıza karşı dürüst olun. Sorunu çocuklara durumu var olan bilgiler ışığında açık bir şekilde bilgilendirin. Çünkü hem sosyal hem görsel medyada oldukça fazla ve kirli bir şekilde bilgiler bulunmaktadır. Bilgiyi sakladığınız düşüncesi ise onlarda korku, kaygı ve tedirginlik oluşturacaktır. Kendinize bakın. Bu süreçte mümkün olduğunca sağlıklı yemekler yiyin. Bol bol su için, fiziksel olarak aktif olun. Evde yapabileceğiniz pek çok etkinlik bulunmaktadır. Tüm bunlara ek olarak yaşamınıza mutluluk, neşe, anlam, şükran ve sevinç katan şeyler bularak ekleyin. Bunlar yüzeysel görünebilir ancak stresin panzehiridir. Ya da daha önce stres ve endişe yönetmede ne işe yaradı? Bu yöntem hala en işe yarar ve güvenilir stratejidir. Normalde yapmayı sevdiğimiz, size neşe, huzur veren şeylerin listesini yapın. Bu yöntemleri kullanarak kişisel sağlığınız ve amaçlarınızdan taviz vermeden bu günleri atlatabiliriz. Hepinize şimdiden sağlıklı günler diliyorum. İyi günler.